Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Cartoon Cat Seed'ine gireceğiz dostlarım. Son bir Cartoon Cat videosu çekmiştim. Onun yorumlarında gördüm. Minecraft'a girmem gerektiğini söylemiştiniz. Bakalım bugün sizin istediğiniz üzere Cartoon Cat Seed ile gireceğim dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde Minecraft videosu istiyorsanız, Minecraft videolarının devamını istiyorsanız mutlaka 3000 like geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden Minecraft videolarının devamı için bir like patlaması yapmayı unutmayalım. Ben Minecraft'ımızı açarken siz de hala Instagram hesabımı takip etmediyseniz eğer ki aranızda bir sürü takip etmeyen kişi var, mutlaka Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bugün beni Instagram'dan takip eden ve attığım fotoğrafları beğenen 5 kişiyi ben de takip edeceğim. Hadi şimdi videomuza geçelim dostlarım. Her neyse dostlarım, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala aşağıdan videoyu beğenmeseniz dediğim gibi serinin devamı için, Minecraft videolarının devamı için like atmayı unutmayın. O sırada dünyamıza girdik ve direkt böyle bir yerde başladık. Nerede olduğumuzu bilmiyorum. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Şimdi dostlarım dünyaya girer girmez böyle bir havuz gibi bir şeyin içinde doğdum ve bakalım şimdi burada mavi mavi oğlum, bir dakika, bu mavi bloklar ne lan böyle? Mavi mavi bloklar var burada. Baksanıza arkadaşlar. Abi baksanıza, burada yeni yeni mavi mavi bloklar var ve burada da kırmızı bloklar var. Lan. Lan o mavi ateş. O bu ne? Lan yanıyorum, dur. Dur. Bu ne lan, mavi ateş var da. Ruhun ele geçirildi mi? Bu ne oğlum? Ekranda ruhun ele geçirildi yazıyor. Garip bir ses geliyor şu an. Bu ne? Yeniden doğdum. Burası neresi? Aynı yer değil mi burası? Ruhun ele geçirildi yazdı az önce ekranda ve garip bir ses geldi arkadaşlar. Burada az önce gördüğüm yer burası. Mavi mavi bloklar var bakın. Ağaçlara bakın lan. Oğlum bunlar ne? Kırmızı ağaçlar, mavi ağaçlar var burada. Kırmızı toprak, mavi toprak. Oğlum bunlar ne? Bunların anlamı ne arkadaşlar? Bunların anlamlarını lütfen yorumlara yazın. Ben bunları Minecraft'ta ilk defa... Oh! Mavi meşale. Meşaleler mavi. Baksanıza. Yukarı geri çıkamayacağım. Ve bu bloklar ne böyle? Kırılmıyor da bunlar. Pembe pembe bloklar. Oğlum bu ne? Minecraft'ta ne oldu? Cartoon Cat Seed'ine mi girdim diye oluyor bunlar. Neyse buradan Nether'a gitmem gerekiyor sanırım arkadaşlar. Gidelim mi Nether'a? Oha. Ne oluyor oğlum? Siyah bloklar ne böyle? Oğlum Minecraft'ta neler oluyor? Arkadaşlar şu anda bir texture pack yok. Bakın kaynak paketleri görmüş olduğunuz gibi burada bir texture pack yok. Ve bu ne siyah siyah bloklar? Ve meşaleler mavi. Bu ne? Sandık var burada. Netherite kask. Bunlar ne oğlum? Ah! Meydan okuma, kalıntılarla sar beni. Ne oluyor oğlum? Giy bakayım bunları. Oha! Oğlum neler oluyor arkadaşlar? Kara taş. Netherite kılıç. Bu ne oğlum? Bunlar ne böyle? Şu taşlardan biraz alayım bakayım. Tam bu kadar taş bana yeterli olur. 3 nokta kitap. Bu ne? Ruhunu geri istiyor isen cehenneme geçip ruhlar alemine geçmen gerek. Ne? Ruhlar alemi. <gasps> Ruhum ele geçirildi, ondan yazıyordu. Başta ondan yazıyordu ruhun ele. Gitmek istediğine emin misin? Bırak ruhun benim olsun. Sonsuza dek işkence edeyim. Sen de sonsuz hayatın tadını çıkar. Sonsuz hayatın tadını çıkaracak ben miyim?
Tövbe estağfurullah. Benim şimdi ruhum çalındı ve benim acı çekmemem için gidip ruhlar alemine ruhumu almam mı gerekiyor? Ya da sonsuz hayatın tadını, ben hayatın tadını çıkarmaya gidiyorum. Görüşürüz. <laughs> Abi bir dakika, ben ruhlar alemine nasıl gideceğim? Garip garip sesler geliyor. Ya merhaba zombi domuz adamlar. Oğlum ben ruhlar alemine nasıl gideceğim? Burada mavi mavi. Merhaba. Oo, sen kimsin lan? Sen dur, vurma. Vurma, sen kimsin? Sen kimsin lan? Elimdeki kılıç bayağı güçlü bu arada arkadaşlar. Çok güçlü bir kılıç var elimde. Merhaba domuz adamlar. Burada niye ateşler mavi? Oğlum niye Minecraft'taki bütün ateşler mavi şu an? Meşaleler, ateşler, kamp ateşleri, her şey mavi. Aa bak oradakiler kırmızı. Bu niye mavi? Allah Allah. Siyah yolu takip etmem gerekiyor sanırım arkadaşlar. Ne oldu hakkında? Oğlum buralar ne böyle? Bunlar ne böyle? Ağaç gibi şey, bunlar ne? Allah kahretsin. Bir şey bana vurdu. Bir şey bana vurdu ve şu an çok garip. Bir şeyler havada bir şeyler uçuşuyor. Neler oluyor oğlum? Bu ne böyle arkadaşlar? Ne oluyor? Bir şeyler, bakın görüyor musunuz? Bir şeyler uçuşuyor havada. Ve bu ağaçlar ne böyle? Bu ağaçlardan az önce dünyada da vardı. Ha merhaba, siz bana düşmansınız değil mi? Sizi sanırım öldürmem gerekiyor. Tamam. Sizden kaç tane var peki? Benim yemeğim yok. Ben öleceğim açlıktan. Aa, orada fenerler var. Hem de mavi fenerler. Oğlum ne oluyor? Niye her şey mavi burada? Ruhlarla alakası olabilir arkadaşlar. Bir saniye. Şu blokları kullanarak yukarı çıkacağım. Yukarıda bir şeyler varmış gibi gözüküyor. Şu blokları kullanacağım. Kara taş mıydı? Neydi bunların adı arkadaşlar? Bunları kullanacağım ve yukarı çıkacağım. Yukarıda bir şeyler var gibi gözüküyor. Bir saniye. Ne var abi yukarıda? Abi zincir mincir. Bu ne oğlum? Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor şu an. Aa, bayağı zincirler var lan burada. Ve yukarıda mor mor bir şeyler var. Zincirler ve fenerler de mavi arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, nerelere geldim ben? Ne oluyor şu an? Bu blok ne? Aa, bloktan mor mor bir şeyler damlıyor. Bloktan mor mor bir şeyler damlıyor bakın. Merhaba domuz adamlar. Abi bu mantarlar ne? Arkadaşlar nereye geldim? Ne oluyor şu an? Bu zincirler, bu sarkıt ne bileyim şeyler, ne bu mantarlar, bu çimenler, bunlar ne? Cartoon Cat! Dur dur. Cartoon Cat buradaymış. Ben de seni arıyordum zaten Cartoon Cat. Allah kahretsin, dur ölüyorum. Ölüyorum, canım yok. Cartoon Cat nerede? Abi orada mı hala? Cartoon Cat gitmiş arkadaşlar. Sanırım bu yoldan gitmem gerekiyor. Cartoon Cat bana burada gözüktüğüne göre benim bu yoldan gitmem gerekiyor. Burada dur, beni yakacaksın abi, canım yok zaten. Abi bunlar ne böyle ya? Bu ne? Aa, kapıya bak. Aa, kapıya bak. Bu nasıl kapı lan?
Merhaba. Bu ne? Bu ne oğlum böyle? Mor mor sandık var. Aa, ekmek. Okey. Allah razı olsun. Oh be, canım da olsun şöyle arkadaşlar. Yine bak mavi bir kamp ateşi ve burada mor bir şey var. Bunun ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Yorumlara yazın arkadaşlar. Şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok gerçekten. Bir saniye. Buradan sanırım. Lan lav geliyor. Lan. Hala lav geliyor. Ha, lav gel. Lav geliyor. Zincirler var yine. Zincirler beni koruyun. Abi okey. Zincirler korudu. Burada kapı mı bu? Abi bunlar... Bir dakika. Zavallı kayıp ruhlar. Ruhlar alemi. Lan ben istemeden ruhlar alemine geldim. Bir saniye. Merhaba. Burası ruhlar alemi mi şimdi? Mavi mavi ateşler var oğlum. Bu ne çok korkutucu burası arkadaşlar. Bu ne? Mor bloklar, mavi bloklar, kırmızı şeyler. Kapı açıldı arkamdan. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Bu yerdekiler ne? Bu kapı. Aha, kapı değilmiş bunlar. Tuzak kapısı. Allah kahretsin. Burada ne yazıyor? Kayıp ruhlar. Kayıp ruhlar. Buradan kendi ruhumu bulacağım. Kayıp ruhlar, kayıp ruhlar. Hepsi kayıp ruhlar. Bir saniye. Kendi ruhumu bulmam gerekiyor arkadaşlar. Hepsi kayıp ruhlar bunların. Kendi ruhlarım nerede? Abi hepsi kayıp ruhlar peki. Nerede kendi ruhum? Hapis kalan ruhum. Aa, kendi ruhum. Buldum. Kendi ruhumu buldum. Kendi ruhum. Ne diyor? Bir dakika. Bırak ruhum benim. Bir dakika. Ruhlar alemine geçtim ve kendi ruhumu buldum arkadaşlar. Tamam, buradan çıkmam mı gerekiyor şimdi? Sanırım kendi ruhumu bulduğuma göre buradan çıkabilirim arkadaşlar. Kapılar kendi kendine açılmış zaten. Bak bu kapılar kendi kendine kapı. Şimdi kapıdan geçeceğim ve kendi kendine kapanacak. Bu ne lan? Aa, bunlarda bir şeyler açılıp geç. Ha, bunlar sayesinde mi yukarı çıkacağım? Bir dakika. Lan, dur. Ne oluyor? Kendi kendine açılıyor bunlar. Sen lan aa! Ne oluyor? Hop hop. Sonra şuna mı tırmanacağım? Aa! Sarmaşıktan tırmanıyorum. Aa, dur. Dur. Kırılıyor. Tövbe estağfurullah. Bunlar ne arkadaşlar? Ne oluyor ya? Şu ekmeği ye bir. Ya ne oluyor şu an? Çıkmam lazım buradan acilen. Bir saniye şöyle. Abi ben bir dur. Ben bir şey yapmıyorum. Ne oluyor? Abi, Allah Allah. Bu ne ya? Abi başlayacağım işinize, ben buradan tırmanırım ya. Buradan da tırmanamıyorum. Ne yapacağım? Yardıma ihtiyacım var. Burada mı kaldım? Kayıp olan ruhum. Acaba ruhumla bir şey mi yapacağım burada? Şuradan çıksam buradan mı tırmanacağım? Abi ne yapacağım ben burada ya? Arkaya dolaştım. Allah, yanıyorum. Burada da bir şeyler yok. Ha, ben ne yapacağım burada arkadaşlar? Elimde en azından ruhumu buldum ama ruhumla ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle çıksam Allah. Çıkamıyorum da ya. Allah'ım yarabbim ne oluyor? Hop. <laughs> <laughs> Ben de daha geçiyorlar ya. Arkadaşlar ben videomuzun burada sonuna geliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şu an ne oldu hakkında en ufak bir fikrim yok. Gerçekten şu an çok garip şeyler oluyor. Lambayı da yakmamışım bu arada. Görüntü kalitesinde umarım sıkıntı yoktur. Fark ettiğim için biraz geç oldu ama her neyse ben şimdi kaçıyorum. Buradan Berke Ağıllı kanalına. Buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı 2 kanalına abone olabilirsiniz. Ona da abone değilseniz mutlaka abone olun. Ben size için farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de benim için aşağıdaki videoları izlemeye devam edin dostlarım. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Onları izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.